Bazı yerler vardır. Hikayelerinden önce adı gelir kulağınıza. Onlardan biridir Tanrı Kent. Ama ortada ne Tanrı kalmıştır ne de kutsal bir kent. Burası Rio'nun arka sokaklarında kurulu bir çatışma alanı. Çocukların hayatta kalmak için büyümek zorunda kaldığı bir fotoğraf karesi kadar hızlı değişen bir dünyadır. Burada kahramanlar yalnızca çetelerdir. Kurallar yalnızca silahtır. Umut ise köşeyi döndüğünüzde karşınıza çıkan ilk tehlike kadar yakındır. Şehirde herkes bir hikaye anlatır ama kimse sonunu göremez. iki bin iki yılında Brezilya-Fransa ortaklığında çekilen City of God, Luiz Eduardo Soares'in bin dokuz yüz doksan yedi tarihli aynı isimli romanından uyarlanmıştır. Yoksulluğu, şiddeti ve toplumsal çöküşü derinlemesine inceleyen senaryonun başarısında ise uyarlandığı romanın etkisi büyüktür. Film temel olarak Brezilya'nın gecekondu mahallesi olan Cidade de Deus'u ele alır. Hikayesine kısaca bakacak olursak, Roket adında genç bir fotoğrafçının gözünden anlatılır. Roket, şehrin kaotik dünyasında yabancılaşmamış ancak kendi ahlaki duruşunu koruyarak şehirden çıkmayı başarmış bir figürdür. Mahallenin adının Tanrı Kent olması da yapımın ironi dolu hikayesine dair bir ipucudur aslında. Sanki Tanrı bu şehri tamamen unutmuştur. bin dokuz yüz altmışlarda sosyal konut projesi olarak kurulan bölge, bin dokuz yüz seksenli yıllarda uyuşturucu çetelerinin egemenliğine girmiştir. Yapımı bu denli sürükleyici kılan en önemli özelliği ise ikilemler ve ironidir. Kentin adeta bir cehenneme dönüşü izleyicilere an be an yansıtılır. Örneğin mahallenin kurulduğu ilk günlerde güneş ışığıyla aydınlandığını izlerken şiddetin artmasıyla gri ve siyah tonları daha fazla görürüz. Filmde çarpıcı bir şekilde yansıtılan görsel dönüşüm şehrin fiziki ve ruhsal çöküşünün en önemli göstergesidir. Filmde sıklıkla kelebek etkisine de yer verilir. Filmin başından sonuna kadar gösterilen her olgu bir şekilde bir sonuca bağlanır. Mane filmin sonunda korumaya çalıştığı bir karakter tarafından çatışmada arkasından vurularak öldürülür. Peki bu çocuk onu neden öldürmüştür? Çünkü çocuğun babası bankada çalışmaktadır ve Mane babasını soygun sırasında öldürmüştür. Mane neden banka soymaktadır? Çünkü çetede güven inşa etmek zorundadır. Mane peki neden çetede güven inşa etmek istemektedir? Çünkü Z'yi öldürmek için gidebileceği tek yer burasıdır. Mane neden Z'yi öldürmek istemektedir? Çünkü Z kız arkadaşına tecavüz etmiş ve erkek kardeşini öldürmüştür.
Film bu tür bağlantıları belgesel titizliğiyle bir yaklaşımla birbirine bağlıyor ve izleyicisine güçlü bir sosyolojik ders sunuyor. Sinema ve perspektif açısından da eşsiz bir yapımdır Tanrı Kent. Bunun başarılı bir şekilde yansımasının başlıca nedeni yapımda kullanılan etkileyici sinema teknikleridir. Yönetmenin tercih ettiği yaratıcı yöntemler hem olayların gerçekliğini arttırır hem de izleyiciyi Tanrı Kent'in karmaşık dünyasına daha derinden çeker. Yönetmenin tercih ettiği on altı milimetre çekim tekniği bunlardan birisidir. Klasik otuz beş milimetre yerine tercih edilen bu teknik filme bir belgesel havası katar. Görüntülerdeki hafif pürüzler ve hareketlilik Tanrı Kent'in kaosunu ve dinamizmini güçlü bir şekilde yansıtır. Hikayesi, karakterleri ve etkileyici sanat dizaynıyla dikkat çeken Tanrı Kent, çıkışından yirmi iki yıl sonra bir devam dizisine de konu olur. H B O tarafından dijital platformlara ayak basan dizi, dünya çapında çok fazla dikkat çekmemesine rağmen yerel izleyiciler tarafından oldukça beğenildi. Dizi, Tanrı Kent'in hikayesini daha da genişletirken, filmin yarattığı etkinin kalıcı olduğunu bir kez daha da ortaya koyuyor. City of God yalnızca Brezilya'nın değil, tüm dünyanın yüzleşmesi gereken bir gerçeği gözler önüne serer. Yoksulluk, şiddet ve toplumsal eşitsizlik gibi evrensel meseleleri, kişisel hikayeler ve belgesel titizliğiyle bir anlatımla işleyen bu film, sinemanın yalnızca bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda güçlü bir farkındalık platformu olabileceğini kanıtlar. Film, izleyiciyi şiddetin döngüsel yapısı ve bireyin bu döngüdeki çaresizliğiyle yüzleştirirken, aynı zamanda umudun ne kadar kırılgan olduğunu da ortaya koyar. Tanrı Kent yalnızca bir mekan değil, sistemin görmezden geldiği, insanların kaderlerini belirleyen bir metafordur. Hikaye boyunca her karakter şiddet ve yoksulluğun sonuçları ile yüzleşirken film izleyiciyi bu dünyaya tanıklık etmeye davet eder. Filme puanımız on üzerinden yedi nokta altı.